Bugün içimizi burkacak, gencecik yaşta bizlere veda eden, umutlarını, hayallerini yarım bırakıp giden bir kadının hikayesini anlatacağım sizlere. Adı Huban'dı ve kader onu 26 yaşında yakaladı. Mutlu olmanın, ailesiyle huzurlu yaşamanın düşlerini kurarken bir canavara kurban gitmişti. Babasının cenazede "Hadi kızım kalk artık, oyun bitti" diyerek gözyaşlarıyla serzenişi, bizi gözyaşlarına boğuşu daha dün gibi aklımızda. Huban Öztoprak 19 Ocak 1987 yılında ailesinin biricik kızı olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Mutlu aile hayatı onu gelecek yıllarda rol alacağı birbirinden güzel rollere hazırlıyordu adeta. Huban Öztoprak, Ataköy Mimar Sinan İlköğretim Okulu'nda ilkokulunu tamamladıktan sonra Atatürk Cumhuriyet Lisesi'ne kaydoldu. İçinde yanan tiyatro ateşini söndürmek içinse Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne kaydoldu. Hem tiyatroyu hem liseyi başarıyla götürüyordu. Kararını vermişti. Oyuncu olacaktı. Okuldan mezun olduktan sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde hocası olan Uğur Aladağ'la konuşur ve onların ekibine katılmak ister. Ardından seçmelere giderek orada olmaya hak kazanır. Burada Ne Münasebet isminde kendilerinin yazıp oynadığı kabareleriyle ödül alırlar. Huban için her şey güzel gidiyordur. Hayallerine adım adım yaklaşıyor ve vazgeçmeden, bıkmadan çalışıyordu. Huban Öztoprak bu başarısını sinema ve televizyon dizileriyle de taçlandırmak istiyordu. Ve işte o fırsat Hayat Bilgisi dizisiyle geldi. Hemen ardından Hande Bağcıoğlu karakteriyle Son Ağa dizisinde gördük onu. Aynı yıl İyi Uçuşlar dizisinde yer aldı. Sonrasında Misyon dizisinde gazeteci, Elde Var Hayat'ta Ayşegül, Mavi Kelebekler'de Mira olarak izledik onu. Sadece televizyon dizilerinde değil, bu genç yaşında sinemalarda da izleyecektik onu. 20'li yaşlarında Büyük Günah, The İmam, Adab-ı Muaşeret ve Memleket Hikayeleri Üç Kız Bir Ana filmlerinde yer aldı. Her şey muhteşemdi. Hayallerini yarım bırakıp sessizce toprak olup gideceğinden habersiz heyecan doluydu. 23 Aralık 2013 günü Datça'ya gösteriye giden minibüsün içinde o da vardı. 10 kişilik tiyatro ekibi Datça'ya doğru hareket halindeyken aniden bir harfiyat kamyonuyla çarpıştı. Hastaneye kaldırılan herkes tedavi altına alındı. Ama Huban'ın işi zordu. Minibüsün arkasına sıkışmış ve ağır darbeler almıştı. Nihayet sıkıştığı yerden çıkarılıp hastaneye kaldırıldı ve ardından uzun süreli bir bekleyiş başladı. Kaza sırasında araçta olan Vural Bingöl olayı şöyle anlatmıştı. Birdenbire bir çarpma sesi duyduk ve hepimiz bir yerlere dağıldık. Arkadaşlarımızın pek çoğunun yüzünde cam parçaları vardı. O sırada Huban'ı fark edemedik. Hemen Huban'ı aramaya başladım. Huban'ı suratına büyük bir darbe almış olarak yaralı buldum.
Kazada yaralı olarak kurtulan herkes taburcu olmuştu ve bu müjdeli haberin Huban'dan da gelmesi bekleniyordu. Hastanede solunum cihazına bağlanan Huban için iyi haberler beklenirken bu umutlu bekleyiş tam 11 gün sonra 7 Ocak 2014 tarihinde son buldu. Ne yazık ki Huban'ın hassas kalbi daha fazla dayanamamıştı. Doktorlar bir saat boyunca kalbini tekrar çalıştırmak için mücadele etse de tüm müdahaleler sonuçsuz kaldı. Hayalleri olan o küçücük kız 26 yaşındayken bizlere veda etmişti. Huban Öztoprak'ın cenazesi babası Efkan ve annesi Nurcan Hanım tarafından teslim alındıktan sonra İstanbul'a getirildi. Kılınan öğle namazının ardından Topkapı'daki aile mezarlığına defnedildi. Babasının ve annesinin üzüntüsü ise yüreklerimizi burktu. Babasının oyun bitti, kızım kalk, tiyatro mu oynuyorsun, kalkacak mısın, gitme kızım sözleri herkesi gözyaşına boğdu. Asıl bizi derinden yaralayansa bir yıl önce sanki öleceğini hissetmiş gibi yazdığı metindi. Yazının başlığı ise erken ölümdü. Şunları yazmıştı Huban Öztoprak. Bugün bir filme gittik arkadaşlarla. Evim Sensin. Ben bu filmden pek etkilenmedim. Filmin alakasız yerlerinde ben içimde yolculuk yaptım. Yani onlar orada bir film döndürürken ben içimde başka bir film izliyordum. Eskiden oynanmış bir film. Şunu düşündüm. Size de söylemeden edemedim. Filmde kızın sevdiği adamın boynuna atlayışı, sevdiği adama notlar yazıp hediyeler yollaması, onunla küçük mutlu oyunlar oynaması. Aşk filmlerine konu olan o güzel tarafları bizzat yaşamış biri olduğumu düşündüm bir kere daha. Size acıdan bahsetmiyorum farkındaysanız. Mutluluk diyorum. Gidip bakkaldan ona bir şeyler alıp üstüne küçük notlar yazıp ofisine yollamanız mesela. Onun size papatyalarla gelmesi. Ne kadar küçük gibi görünen, ne kadar kocaman hazlardır onlar. Sarılırken dop dolu sarılmak. Aradan rüzgar bile geçmesin demiştim bir gün. Tıpkı öyle işte, aradan rüzgar bile geçmeden. Filmde ölüm vardı. Hayattaki en psikopat gerçek değil mi bu zaten? Bile bile yaşıyoruz, unutarak acı çekiyoruz. Öyle bir düzen ki bu, nasıl olsa öleceğiz deyip ipin ucunu bırakamıyoruz. Böylesine hastalıklı bir gerçek ölüm. İnsanın ölümünü bile sevdiği insana emanet etmesinden daha öte bir duygu var mı? Daha büyük bir esaret, daha büyük bir özgürlük. Bana bir gün bir şey olursa üzülür müsün? Sorusunu sorup aynısını o size sorduğunda cevap vermek istemeyip geçiştirmek. Ben bir ölüm haberi aldığımda onu arar, sen sakın ölme tamam mı derdim. Başka bir günde yine ölümden bahsedildiğinde benden sonra ölmesini söylerdim. İnsan kalbi bütün bu duyguları yaşayabilen bir dipsiz kuyuysa şayet sakın yaşamadan ölmeyin. Yok, o sahtelerden bahsetmiyorum. Beklentisiz, hatta acılı belki de. Ama size ait bir şeylerden bahsediyorum.
Aldığınız nefesi bile anlamlandırabilen tek histen bahsediyorum. Hissedebilmekten bahsediyorum. Ölüm diye bir şey var. İşte hepsi bu. Bir nefes kadar yakın belki, kim bilir. Kim engel olabilir ki buna? Kim git buradan ben seni istemiyorum, yaşayacağım diyebilir ki? Ne yaşıyorsanız hepsi buradayken işte. Elimiz dokunabiliyor, burnumuz birinin ter kokusunu alabiliyorken, gülümseyebiliyorken, sarılabiliyorken. Hissizlik de ölümdür. Erken ölümdür hem de. Hissizlikten ölenin cenazesi bile kaldırılmaz. Olduğu, yaşadığı yere gömülüverir. Hissizlik erken ölümdür. Çok erken. Bu yazdıklarıyla bir kez daha derinden sarsar bizi. O yaşta ölümü düşünmek, ölümden bahsetmek, hatta ölümü yaşamak yoğun duygular gerektirir sanırım. Hayatının baharında bize veda eden, hayallerini yaşamadan, aşka doyamadan ansızın giden, hafızalarımızda gülücükler saçan fotoğraflarıyla yer alan, ölümün hiç ama hiç yakışmadığı bir Huban Öztoprak geçti bu hayattan.